Önce iklimler değişti. Irkçılar nedenini bilmemelerine rağmen yalanlarıyla birlikte bizi felakete sürüklediler. Savaş yüzünden dünya daha da ısındı. Buzullar eridi, tüm canlı türleri yok oluşa sürüklendi. Zenginler 1001 vagonlu bir tren inşa ettiler. Merhaba, bugün size Snowpiercer'dan bahsedeceğim. Netflix dizisi Snowpiercer 2013 kurgu bir filmden esinlenilerek yapılmıştır. Bu fantastik dizi günümüzün iklim krizlerinden birini yaşıyor aynı zamanda. Belki de bizim ilerideki hayatımızı bize yansıtıyor ve aslında birazcık da bakın böyle de olabilir diyebiliyor. Zaten bilim kurgu filmleri bazen olacak şeylerden bahseder. Çünkü hayal edemeyeceğimiz bir şeyi yaşayamayız da aynı zamanda. Güney Koreli yönetmen, senarist Bong Joon-ho'nun uyarlamasıdır bu aynı zamanda. Dünya iklim krizlerinden o kadar büyük etkileniyor ki bir süre sonra büyük kıyamet gelmeye başlıyor. Büyük kıyamette dünyanın atmosferi deliniyor ve bir iklim krizi ortaya çıkıyor. Bu iklim krizinde insanlar hayatta kalabilmek için tabii ki de bir yol buluyorlar. Bu yol sürekli hareket eden bir tren oluyor. Dünya o kadar soğuyor ki eksi 103 derecelere, eksi 105 derecelere kadar çıkıyor dışarıdaki soğukluk. Tabii ki hiçbir hayvan, insan, hiçbir canlı türü bu, yani hiçbir canlı türü demeyelim. Tabii ki bakterilerin bir kısmı yaşıyordur muhtemelen ama bildiğimiz anlamda hiçbir memeli yaşayamıyor. O yüzden de bu treni icat ediyorlar. İşte bu 1001 vagonlu trende bütün zenginlerin biletli olarak yeri vardı. Ancak fakir ve tanıdığı, çok büyük yerlerde tanıdığı olmayan insanlar bu trene binemediler. Tren kalkarken trene saldırdılar ve içeri zorla girdiler. Bir vagonda trene zorla binen kişileri tutuyorlar. Kuyrukta çok acımasız olaylar oluyor. Mesela işte söz dinlemeyen, ayaklandırma başlatan insanların kollarını kesiyorlar vesaire gibi. İlk başta temposu birazcık durağan başladı ama ben bir oturuşta bütün sezonu izledim. Ve her haftada bir bölüm gelmesi beni aşırı heyecanlandırdı açıkçası. Ben diziyi çok başarılı buldum. Tabii ki daha öncesinde filmini izlememiş ve direkt dizisini izlemiş biri olarak belki de filmini izleyen insanlar için bu biraz yavan kaçmış olabilir. Birkaç tane yorum öyle okudum. Onun dışında bence dizi Netflix dizileri arasında güzel bir yer elde etmiş ve aynı zamanda bilim kurgu dizileri arasında da gerçekten bir üst sıraya yerleşmiş bulunmakta. Aslında konusu 100 dizisine de benziyor bir bakıma. Bu trenin başında belli bir mühendisler, insanlar vesaire var. Kuyruk denilen yerde de trende çok büyük bir kaos oluyor açıkçası. Çok büyük bir kaos oluyor ve trende bir isyan başlıyor. İnsanlar öldürülmeye başlıyorlar. Bir tane yamyamımız var trende ve bizim kuyrukta Bütün 1001 vagonlu trende tek bir tane dedektif var. O da bizim kuyruktaki baş kahramanımız, baş dedektifimiz. Onu alıyorlar yanlarına ve kuyruktaki olayları çözmeye çalışıyorlar. Dizinin konusu tam olarak bu şekilde. Senarist bu diziyi nereye bağlar ya da ne kadar devam eder bilmiyorum ama ben çok beğendim diziyi ve izlemenizi tavsiye ederim size de. O zaman bana destek olmak istiyorsanız beni beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. <laughs> Aa, oldu mu ki? Bir de böyle anlatayım. Şu anda çok güzel oldu <laughs> gerçekten. O zaman beni beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu O zaman beni beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımı takip etmeyi unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız, o zaman bana destek olmak istiyorsanız beni beğenmeyi, kabonim kaldır. <laughs>